Make, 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 make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Haseki Hürrem Sultan'ın yaptırmış olduğu eserlerden bahsedeceğim. Güzelliğiyle ve zekasıyla Osmanlı Devleti'ne damga vurmuş Haseki Hürrem Sultan. Hürrem Sultan'ın gerçek adı Alexandra Anastasia Lisowska'dır. Kanuni Sultan Süleyman tarafından neşeli anlamına gelen Hürrem ismi verilmiştir. Güzelliği ve zekası kadar yaptırdığı eserleriyle de dikkat çekmiştir. Osmanlı kadın sultanları arasında en çok hayır eseri bırakan sultan olarak bilinmektedir. Hürrem Sultan ayrıca tarihte ilk nikah kıydıran sultan olarak ayrıcalık taşır. Devlet işlerinde etkin rol oynayan Hürrem Sultan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nda Kadınlar Saltanatı denilen devri başlattığı kabul edilmektedir. Şimdi geçelim Hürrem Sultan'ın yaptırmış olduğu eserlere. bin beş yüz elli bir yılında Haseki Hürrem Sultan, Haseki Külliyesi. Hürrem Sultan bin beş yüz elli bir yılında dönemin ünlü mimarcısı Mimar Sinan'ın hassa baş mimarı olduktan sonra yaptığı ilk eserdir. Haseki Hürrem Sultan Camii. bin beş yüz otuz sekiz ve bin beş yüz otuz dokuz yılında inşa edilen cami, kare mekanlı ve tek kubbeli ve tek minarelidir. Daha sonra cemaate yeterli gelmemesi nedeniyle bin altı yüz on iki yılında Sultan birinci Ahmet zamanında iki sütun ve bir kubbe daha ilave edilerek büyütülmüştür. Günümüzde de cami olarak hizmet vermektedir. Haseki Hürrem Sultan Medresesi. Medrese bin beş yüz otuz dokuz ve kırk yıllarında inşa edilmiştir. Klasik tipte bir yapı olan medrese caminin tam karşısında bulunmaktadır. Bugün odaları yatakhane, dershane ve mescit olarak kullanılmaktadır. Sıbyan Mektebi. Medresenin doğusunda yer alan Sıbyan Mektebi yan yana iki birimden oluşmaktadır. Birinci kısmı iki cephesi sütunlu açık dershane, ikinci kısmı ise kapalı dershanedir. Binanın önünde bulunan havuzlu alanın oyun bahçesi olarak düzenlendiği düşünülüyor. Yapılış tarihi bilinmeyen mektep sadece Müslüman çocukları için vakfedilmiş olup dini eğitim şart koşulmuştur.
Haseki Külliyesi. Kitabesinde bin beş yüz elli yılında yaptırıldığı belirtilen imaret, kuzeyde üç, doğu ve batı yönlerinde beş kemerli bir revakla çevrilmiş ve revaklar baklava başlıklı sütunlara oturtulan pandantifli kubbelerle örtülmüştür. Günümüzde imarethanede yemek pişirilip yenmekte, bir bölümü ise kütüphane olarak hizmet vermektedir. Darüşşifa. Osmanlı mimari tarihinde bir benzeri daha bulunmayan orijinal bir yapı olan Haseki Darüşşifası, giriş kapısında kitabeye göre bin beş yüz elli yılında bitirilmiştir. Mimar Sinan'ın yaptığı eserler içinde en mükemmel mekan düzenlemesini gerçekleştirdiği yapı olarak bilinmektedir. Giriş kapısından sonra sekizgen planlı açık bir avlu ve bu avluya bakan yüksek kemerli muayene bölümleri yer almaktadır. Polikliniklerden sonra ise iç kısımlardaki kubbeli doktor ve hasta odaları bulunmaktadır. Hürrem Sultan Darüşşifa'da çalışacak başhekim dahil bütün personelin güzel cümlelerle hitap etmelerini ve hastaların sorularına hoşa gidecek şekilde cevap vermelerini şart koşmuştur. Cihangir Camii. Kanuni Sultan Süleyman tarafından oğlu Şehzade Cihangir için yaptırılmıştır. Tophane'ye hakim olan Büyüktepe üzerindeki mübarek camidir. Bir rivayete göre Şehzade Cihangir, üvey abisi Mustafa'nın annesi Hürrem Sultan tarafından düzenlenen bir komplo sonucu öldürülmesinden sonra üzüntüsünden yirmi iki yaşında intihar etmiştir. Kudüs İmareti. Hürrem Sultan'ın en önemli vakıflarından birisidir. Kudüs'ün Osmanlı topraklarına katıldıktan sonra yapılan ilk büyük Osmanlı hayrı olan Kudüs, Haseki Sultan İmareti ve imarete bağlı vakıf tesisleri olduğu bilinmektedir. Kudüs'ün en önemli yapısıdır. Ayasofya Haseki Hamamı. Hürrem Haseki Sultan tarafından bin beş yüz elli altı yılında hayrat olması amacıyla Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Klasik devir Osmanlı hamamları üslubundaki yapı çifte hamam şeklinde ve yetmiş beş metre uzunluğundadır. Bu hamamda Türk hamam mimarisinde bir yenilik olmak üzere ilk defa kadınlar ve erkekler kısmı aynı eksen üzerinde yapılmıştır. Erkekler kısmı cephesinde diğer hamamlardan farklı olarak ortasında bir kubbe olan sütunlu bir revak yer alır. Kubbe ve revak tavanı tuğla dekor ile süslüdür. Kadınlar tarafı da erkekler tarafıyla aynı plandadır. Fakat bu kısımda soyunmalık erkek tarafındakinden daha küçüktür.